Ergündiler Takvim Gazetesi, Güçlü Bağ. Covid on dokuz salgını, kapanmalar, hastalıklar, ölümler derken Rusya-Ukrayna savaşı başladı. Beli bükülen ekonomi yeni bir atakla karşı karşıya kaldı. Dünyayı ve özellikle Avrupa'yı hedef alan bu savaşta Türkiye dengede durarak türbülansı çok iyi yönetti. Hatta savaşın tek kazananı yorumları bile yapıldı. İşler yolunda giderken Türkiye hiç hesapta olmayan bir acı yaşadı. On ilimiz resmen yıkıldı. Canımız yandı. Türkiye gözyaşı döktü. Herkes elinden gelenin en iyisini yaparak yaraları sarmaya koştu. Çatlak seslere rağmen seksen beş milyon tek yürek oldu. Bunu da herkese gösterdi. Ancak deprem o kadar güçlüydü ki binlerce binayı yıkıyor, binlerce can kaybına yol açıyordu. Maddi manevi sonuçları vardı. Ve bugünden yarına hepsini çözmek mümkün değildi. Durum böyle olunca deprem öncesi gündeme dönüldü. Siyaset ve seçim konuşulmaya başlandı. Muhalefet yıkımın getirdiği zorlukları Başkan Erdoğan'ı tasfiye etmek için yeterli görüp seçim diyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi ve arkasından gelen ekonomik kriziyle siyasi yelpaze değişiyor. Tüm partiler siliniyor ve Erdoğan dönemi başlıyordu. Altılı Masa şimdi aynı senaryonun Erdoğan'ı götüreceğine inanmaktaydı. Bu hamleleri de bu yöndeydi. AK Parti buna karşı pek çıkmıyordu. Bülent Arınç Mayıs'ta olmaz, İleriki bir tarihe ertelenmeli çıkışı yapsa da seçim tarihinin ileri alınmasına yönelik bir açıklama gelmiyordu. Anayasa üzerinde bir tartışma başlatılmıyordu. Peki, muhalefetin dediği gibi Erdoğan gidecek miydi? Kaybedecek ve Beştepe'ye veda edecek miydi? Aklımda pek çok soru vardı. Tüm bunları C H P'nin çok önemli ismiyle tartıştık. Daha doğrusu şaşırdığım cevaplarla tekrar beni şaşırtan cevaplar vererek ilerledik. Siyaseti çok iyi bilen bu dostum da matematikle konuşuyordu. Ve o kadar objektif davranıyordu ki tanımayan biri C H P'li olduğuna inanamazdı. Çok not aldım. Hepsini yazmam mümkün değil. Ancak akılda kalması için bazılarını paylaşmak istiyorum. İlk sorduğum soru şuydu. Kemal Bey neden bölgeye gittiği halde insanları yanına toplamıyor? Dokunamıyor, gözü yaşlı birini omzunda dinlemiyordu. Neden enkazdan yükselen bir C H P göremiyordu ki?
Dostum çok tecrübeliydi. Güldü. Göremezsin diyerek başladı anlatmaya. Daha önce Menderes'te, Demirel'de, Özal'da merkez sağ kontrol etti. Bu olaylar bu insanlara aktı. Gerçekte hiçbiri Erdoğan gibi çevreden gelmiyordu. Hepsi merkezin oyuncularıydı. Resmi ideolojiden kaçanlar bu partilere, bu liderlere sığınıyordu. Sistem böyle işliyordu. Ancak Erdoğan bu liderlerden hiçbirine benzemiyordu. AK Parti bir anlamıyla sınıfsal bir partiydi. Garibanlar buradaydı. Erdoğan bu ezilenlerin, dışlananların sesiydi. Onların lideriydi. Sistemde kendine yer bulamayan yığınların başkanıydı. C H P'nin anlamadığı bu dildi. Bu insanlar Erdoğan'la başka bir lisanda konuşuyor ve buluşuyordu. C H P'nin tüketim kapılarının tamamen farklı olduğu, bu insanları İstanbul'daki, Ankara'daki, İzmir'deki il binalarında anlama şansı yok. Hem de hiç yoktu. Konuyu sadece başörtüsü olarak okumak da son derece yanlış. Mesela Erdoğan bir patronluğa, bir güce, bir isme yüklediğin zaman bütün insanlar mutlu oluyor. Onların sözünü dile getiriyor Erdoğan. Erdoğan uçağına bindiğinde büyük liderlerle beraber bacak bacak üstüne atarak konuştuğunda ya da dünya beşten büyüktür diye çıkış yaptığında bu insanlar, yani milyonların anlamadığımız kadar mutlu ediyor. Ey Amerika dediğinde kendine gel Avrupa diye tansiyonu yükselttiğinde Erdoğan yalnız değildi. Tayyip Bey kendi kişiliğinden tüm Anadolu'yu peşine takıyor ve o duygulara tercüman oluyordu. Emine Hanım'ın şıklığı, damatlarının başarısı onların gururuydu. Bir eve girip diz çökerek yer sofrasına oturması hepsini ziyaret etmek anlamına gelmekteydi. Sistemin dışladığı muhafazakarlar Erdoğan'la vücut buluyor. Onunla gülüyor, onunla ağlıyordu. C H P ise bunu anlamak yerine sadece eleştiriyor. Bunu deşifre etmek, çözmek adına pek bir şey yapmıyordu. C H P bir adım atıp gidişatı değiştirmek adına aksiyon alamayınca seçmen de gönülden bağlı olduğu Erdoğan'la bağını asla kopartmıyordu.
C H P Erdoğan'ı da arkasındaki sosyolojiyi de anlamış değil. Dostum bütün bunları sıralayınca beklediği soruyu sormam kaçınılmaz. Peki Kemal Bey aday olursa kazanabilir mi? Dostum güldü ve devam etti. Kemal Bey alıştığımız siyasetçilerden değil. Erdoğan ve ekibi flama asarak bugünlere geldiler. Kemal Bey partiyi değiştirse de AK Parti'nin arkasındaki sosyolojiyi bilmiyor. Bilmek de işine gelmiyor. Öncelikle Kemal Bey depremzedelerden oy alacağını sanıyor. Yıkıma uğrayan ailelerin C H P'nin yanında yer tutacağını varsayıyor. Evler, siteler, şehirler yıkılmışken şimdi Erdoğan'ı yeneriz duygusuyla hareket ediyor. Ancak gerçek böyle değil. AK Parti geldiği günden bu yana Anadolu'da milyonlarca insanın hayatına dokundu ve dokunmakta. Hem maddi hem de manevi olarak. İnanç eksenleri aynı olduğu için liderlerden farklı düşünmüyorlar. Deprem de kader ekseninde değerlendirilmesi gereken bir afet. Ancak sizler, bizler, C H P ve diğer partiler sosyal medya üzerinde olan biteni okuyoruz, değerlendiriyoruz. Yahu Maraş'taki amcanın, dedenin, Adıyaman'daki teyzenin Twitter'la ne işi olur? Instagram'da ne arar? Trend topic nedir bilmez ki. Bilse de ayrıca ilgilenmez ki. İster kabul edin, ister etmeyin. Bu insanları en iyi tanıyan ve sağlam bağ kuran insan Erdoğan'dır. Cumhuriyet tarihinde böyle bir örnek yoktur. Kemal Bey bunu biliyor olsa da aday gibi konuşmakta. Ancak bana kalırsa Erdoğan'ı yenme şansı hiç yok. Mümkün de değil. Ekonomi kötü gitse de çıkarına bakan yüzde onu yanına alabilirdi. Bu dengeyi bozacak bir hamle olurdu. Ancak hem köylü hem iş dünyası yaparsa Erdoğan yapar diye düşünmekte. C H P'den yükselen bir heyecanın olmama nedeni de bu. Gördüğünde budur. Yani Kemal Bey seçimin kaderini belirleyen kitlelere uzak. Onlara benzemiyor. Algı bu. Makas değiştirelim şimdi. Amerika Başbakanı Biden'ın Ukrayna'ya yaptığı sürpriz ziyareti yazacaktım. Kodlarını sıralayacaktım. Sonra da George Soros'un anlattıklarına geçip seçimi yorumlayacaktım. Ancak bunu yarın yaparız. Ancak para sihirbazı Soros'un sözleri çok ama çok ilginçti. Küresel hakimiyet için savaştan iki yönetim sistemi vardır. Açık ve kapalı toplumlardan bahsediyorum. Aralarındaki farkı elimden geldiğince basit bir şekilde tanımladım.
Açık bir toplumda devletin rolü bireyin özgürlüğünü korumaktır. Kapalı bir toplumda bireyin rolü devletin çıkarlarına hizmet etmektir. Açık toplum vakıflarının kurucusu olarak açık toplumları açıkçası çok önemsiyorum ve ahlaki olarak kapalı toplumlardan üstün görüyorum. Yıllardır kenarından köşesinden yazmaya çalıştığım noktayı Soros yine tekrarlıyordu. Dünyada iki sistem vardır. Hiçbir ülke bunun dışında kalamazdı. Türkiye güçlü devlet frekansıyla ilerleyen bir ülke. En azından AK Parti ile M H P bunun simgeleri olarak siyaset yapmakta. Altılı masa ise karşıdaki ekol. Erdoğan'ın kendisi konum değiştirse kitleyi beraberinde sürüklüyordu. Bence asıl gücü de buydu. Kemal Bey ise daha C H P'lileri ikna edemiyor. Kurduğu masadan ortak aday olarak çıkamıyordu. Ben değil, C H P'li dostum söylüyor. C H P sakın depremin götürdüklerine bel bağlamasın. Oradan C H P'ye uzanacak bir kol yok. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.